Bana ne sorarsanız sorun. Cevap veremeyeceğim hiçbir şey yoktur.
Dolayısıyla bu Silivri Emniyet Müdürü kısmı önemli.
Çünkü vicdanıma göre, hukuka göre, ahlaka göre, beni yetiştiren ailemin terbiyesine göre ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin kadrolarının beklentisine göre yani onların beklentisi nedir? Hukuktur, açıklıktır, doğruluktur ve dürüstlüktür. Hiçbir şey yapmam.
Sayın Bakan, Sayın Bakan siz suç duyurusunda bulundunuz. Anladığım kadarıyla zaten şikayetçisiniz bu dosyada. Yani şüpheli olamazsınız. Şüpheli olmanız için zaten siz yani doğrudan savcılık sizi soruşturamaz. Dolayısıyla sizinle ilgili e, fezlekenin gönderilmesi, mecliste bu işlemin e, yerine getirilmesi ve dokunulmazlığın kaldırılması gerekir.
Doğru.
Şu durumda siz yani şikayetçi olsanız da savcılar sizi soruşturamaz.
Tamam doğru.
Birincisi bu. İkincisi zaten savcı bir an için hani
Bir de şikayet dilekçesini nereye verdi?
Doğru değil yani. Doğru diyorum da senin söylediklerine doğru diyorum. Doğru değil yani.
ne doğru değil Sayın Tamam.
Anlatacağım şimdi sen sor canım.
İkincisi izah ederseniz sevinirim zaten. İkincisi yani bir an için velev ki savcı soruşturmaya kalksa bile e, öte yandan yani size bağlı kollukla yazışacak. Burada da bir tuhaflık doğmayacak mı? Yani şu halde sizi soruşturması mümkün müdür?
E, kanunu, e, kanunu ve Türkiye'nin hukuk işleyişini eksik biliyorsun İsmail Bey.
Sayın Bakan yargının önünü açmak için istifa etmeyi düşündünüz mü?
İsmail Bey. İsmail Bey, e, ya niçin, neden mesela söyler misiniz?
Yani istifa etmekle. Şu nedenle şimdi biraz önce İsmail'in sorduğu soru.
Hayır bir dakika bir şey söyleyeyim. Ben Türkiye'de en çok istifası istenen adamlardan bir tanesiyim. Dört buçuk yıldan beri her olayda Süleyman Soylu'nun istifası istenir.
Hayır bir istifa ettiniz.
Bir dakika.
Bir istifa ettiniz.
Parlamenter sistemde de İçişleri Bakanı olarak en çok gen soru verilen adamım. Bir, bir şey daha söyleyeceğim.
Bir dakika bir cevap versin.
Bu bugünün işi değil zaten. En çok gen soru verilen adam benim. Yani parlamenter sistem içerisinde bulunduğumuz dönemle ilgili söylüyorum. Benden daha fazla görev yapmış parlamenter sistem içerisinde gen soru verilen vardır. Ama bakın arkadaşlar. Ya ne olursunuz elinizi vicdanınıza koyun.
Sayın Bakan sizi nasıl soruşturacaklar?
Bir deli,
Evet.
Ya size bağlı kolluk sizi soruşturabilir mi?
bak bir deli, bir, bir deli anlatacağım canım Allah Allah. Bir deli bir kuyuya bir taş atmış. Diyorsunuz ki İçişleri Bakanı çıkaralım. Yarın bu deli çıkar. Derse ki ya ben aslında sadece onu değil. Öyle mi? Şunu da şunu da şunu da şunu da dedikten sonra ne yapma ne yapmak lazım bana söyle. Hatta şunu söyleyebilir. Ben Süleyman Soylu'ya 5 milyon dolar para gönderdim. Diyebilir mi? Ya diyebilir mi diyemez mi? Ya, ya bir soru soruyorum size. Diyebilir mi diyemez?
8 milyon kişi izliyor der ve <laughs> yani.
Ya o değil. Hayır, diyebilir der.
Yani diyebilir.
Başka bir şey söyleyeyim. Öyle değil. Ya ben bilmem.